Şimdi biz e, zaten akşamdan hazırlık yapıyoruz. Akşam olduğu zaman gece belli bir saatten sonra ben e, devdaneyi suluyorum. Devdaneyi suluyorum, hani rutubetli e, olsun, e, büküm güzel oluyor. Bizim ekseriyet, bizim sanatımız, e, biz gece sabaha karşı ikide üçte kalkarız işe. ikide üçte kalkıyoruz, yani güneş adam akıllı ortalığı ısıtmadan bizim işimiz e, bitiyor. Çünkü e, kuruduğu zaman büküm e, tutmuyor. Hani onun için devamlı rutubetli olması icap ediyor. Ama artık eskisi gibi e, kalmadı. Artık sabahleyin kalkıyoruz işe. Sabahleyin kalkıyoruz. Çünkü e, bizim sanatımızın artık sonu geldi. Sonu geldi. Son. Yok işte benden başka bu işi yapacak olan kimse de kalmadığı için. Yani üzülerek de olmuş olsa bırakmak mecburiyetinde kalacağız. Bırakmak mecburiyetinde kalacağız. Oğlum var. Oğlum var. Ama e, ne bileyim işçi falan yetişmediği için, işçi yetişmediği için maalesef e, o da yapmak istemedi. Yapmak istemedi. E, son kuşak diyelim artık biz. Son kuşak.
Dededen babadan kalma çark, ipeği büken alet. Tamamen ahşap olan çarkın bozulması ya da herhangi bir parçasının kırılması demek, Mehmet Usta'nın yaptığı işin de sonu demek. Yani sonun sonu. Onun için Mehmet Usta gözü gibi bakıyor, üzerine titriyor, kimselere elletmiyor çarkını.
Bu aletler benim kendim bildiğim bileli var. Bildiğim babamdan kaldı. E, babamdan, e, babama da herhalde dedemden kalmıştır. Yani şimdi ben bunların e, sene olarak söyleyemeyeceğim. Sene olarak söyleyemem. Çok eski. Çok eski. Çok eski. Çünkü bu çarkları yapan ustalar çok güzel ustalarmış. Çok sağlam. Hiç e, Ne bileyim arıza bile yapmıyorlar. Zaten e, tahtadan olduğu için. Hani herhalde bunlar bizi öldürürler. Bir tarafı kırıldığı zaman zaten e, tamiri falan mümkün değil. Mümkün değil. Onun için elimizden geldiğince e, güzel kullanmaya çalışıyoruz. Güzel kullanmaya çalışıyoruz. O çarkın üzerinde e, bir iki e, iğnedir, köçedir, önlüktür. Yani onlar hep eskilerden elimizde kaldığı için şimdi onları yapan da yok. Yani yapanların hepsi rahmetli oldu. Hepsi rahmetli oldu. Yani bakıyorum bakıyorum bazen de e, yani eski insanlar Allah razı olsun diyoruz. Yani şimdi hiçbir yeni bir insan çıkıp da şu çarkı ben yaparım diyemiyor. Şu önlüğü, şu köçeyi, şu iğneyi ben yaparım diyemiyor. Bu careleri gördünüz. Bu careler e, tarihi eser. Yok işte hiçbir yerde yok şu carelerden. Elimizden geldiğince işte hepsini güzel kullanmaya çalışıyoruz. İşte görsün, torunlarımız görsün. İşte bizim dedemiz de bir zamanlar bu devdalığı yapıyordu. Bak işte bak bunlar, e, belki onlara acayip gelecek bu bıraktığımız aletler. Yani e, elimizden geldiğince güzel kullanmaya çalışıyoruz. Bilmiyorum şu, şu gördüğünüz peşengeç. Yani bu isimleri falan nasıl koymuşlar, kim koymuş? Yani biz hayret ediyorum bazen ben de. Ben de hayret ediyorum bazen. Hayret ediyorum bazen. Ne bileyim hangi birisini söyleyeyim? Hangi birisini söyleyeyim? İnsanın düşündükçe aklına geliyor bazı şeyler. Düşündükçe aklına geliyor bazı şeyler. Eskiden mesela şimdi biz e, ameliyat ipliği büküyorduk. Feslere püskül yapıyorduk. Paraşütlük yapılıyordu. Yani hep bunlar devdanelerden çıkan malzemelerdi. Bu sıyırma işlerimiz vardı. Ne bileyim e, çoraplık ipek büküyorduk. Adını bilen biliyor. Hani bizim artık çok tarihi bir şehrimiz Bursa'mız. Sonra bu Muradiye semti, Muradiye semti bu işin menbaı. Yani bizim e, eskiden yan taraftaydık biz. Çıkmaz aralık, sağlı solu hep devdaneydi. Yani beş tane ev vardı, beş tane ev vardı, beş tane devdane vardı karşılıklı. Bir çıkmaz aralıkta. Yani hep bu işler Bursa'dan çıktı. Yani bunlar ne oldu bu işlere? Kazancımız, e, imalatçının kazancı ne olur ki? İşte Boğaz Toklu'nda çalışıyoruz. Emekliyiz kendimiz. E işte emekli, emekli maaşımızdan idare etmeye çalışıyoruz. E işte ara sıra e, bir şeyler olursa yapmaya çalışıyoruz. Hep devdallık yaparak geçindim. Hep devdallık yaparak geçindim. İşler iyi olsa da hep devdallık yaparak da ölsek. Yani bütün arzumuz, bütün niyetimiz o ama maalesef Artık e, ayaklarımız falan da başladı ağrımaya. E, zor işte, geldiniz gördünüz çalışma şeklimizi, tarzımızı. Yani bu şartlar altında zor.
Bunca zorluğa, zahmete katlanmak için bir aşk olsa gerek işin içinde. Tabii ki var. Mehmet Usta'nın uğraşı boş yere değil. Devdahanenin kokusu olmadan yaşayamayacağını söylüyor usta. Ve bu kokuyu en güzel kokuya değişmeyeceğini.
Nasıl tarif edeyim ki? Nasıl tarif edeyim ki? Yani ben şimdi bu devdanenin kokusunu almadan zaten yaşayamam. Yaşayamam. Yani o kendine has bir kokusu var. Hani belki size kokusu bir tuhaf gelebilir ama e, rutubet kokuyor. Rutubet kokuyor. Yani e, başkasının parfüm kokularına falan değişmem. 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 E burada doğduk, burada öleceğiz. Biz devdanelerde dünyaya geldik. Devdanelerde dünyaya geldik. İsterdim ki çocuğum, torunlarım falan bu işi hani götür, bizim sanatımız bitmez. Bitmez. Ama yani fazla bir iş olmaz. Yine karnımız doyar ama karnımız doyar ama artık alttan işçi de yetişmiyor. Yok. Yok. Hani onun için son devdah diyorum ben kendime. Son devdah diyorum.